Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuza Kocaeli'nden devam ediyoruz efendim ve sizler için yeni bir adresteyiz. Gebze Mobilyacılar Çarşısı'na konuk olduk ve Aktaş Mobilya'dayız efendim. Yanımızda firma sahibi Sayın Ufuk Aktaş var. Buyurun.
Bizler Gebze Mobilyacılar Çarşısı'nda halkımıza en iyi hizmetleri verebilmek için en uygun, en kaliteli bir şekilde bir mücadele sürdürmekteyiz. Bu mücadelemizi de tabii internet alanında, sosyal medya alanında çok daha güçlü bir şekilde aktif etmenin derdindeyiz. Bu yüzden sizlere ulaştık. Sizler de bizlere en iyi şekilde yardımcı olacağınızı bildiğimiz için bugün sizler de buradasınız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, hoş bulduk, şeref duyduk.
Mobilya sektörü günlük yaşamın her alanında yer edinen, bireyin ve toplumun refahını sağlayan, yaşama yönelik sosyal ve kültürel gereksinimlere hizmette bulunan, insan yaşamının kalitesini doğrudan etkileyen, herkesin kullandığı ve ihtiyacı olduğu, insan yaşamında ise en etkili tek ürün olarak tanımlanabilmektedir. Onun haricinde ülkemizde son yıllarda anlam kazanan kentleşme, dönüşüm projeleri, nüfus artışı, yükselen hayat standardı ve sektörün ihracat değerinin artması ile mobilyaya olan talep de gün geçtikçe artmakta ve doğrudan mobilya sektörüne etki etmektedir. Bizler de Aktaş Mobilya olarak halkımızın talep etmiş olduğu görsel zevklerin ve kaliteli işçiliğin oluşturduğu mobilyalarımızı en güzel şekilde halka arz etmeyi kendimize vizyon ve misyon olarak belirlemiş bulunmaktayız. Mobilya sektöründeki sanayileşmenin ülkelerin, bölgelerin, illerin gelişmesine katkı sağlayan en önemli sektörlerden birisi olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bu yüzdendir ki bizler de mobilya sektöründe daha iyi bir hizmet sunabilmek için 5000 metrekarelik alanda oluşturduğumuz fabrikalarımız ile bu sektöre olabildiğince katkı sağlamayı hedef edindik. Bu hizmetlerin halkımıza özel ölçü dolaplar, masa ve sandalyeler, bebek, çocuk ve genç odası, portmantolar ve bunun gibi mobilya alanındaki birçok malzemeye ulaşmasını sağlamak için mücadele verdik. Bu alanda oluşturduğumuz internet platformu üzerinden ki sizler de onları daha sonradan yayınlayacaksınız.
Bu alanda oluşturduğumuz internet platformu üzerindeki sistemimiz ile halkımızı görsellik üzerinden kaliteli ve uygun mobilya alışverişine yönlendirmek üzere sosyal medya üzerinden firmamız ile bir araya getirmeyi hedefledik. Erişim kitlemizin tabii ki de gün geçtikçe arttırmanın istatistiksel olarak tercih edildiğimizin ve olumlu bir şekilde dönüşler aldığımızın göstergesi olarak gördük. Bu dönüşler bizlere ise daha iyi nasıl hizmet verebilir düşüncesini beraberinde getirmiştir.
Tebrik ederiz. Mobilya sektörü hakkında bilgiler aldık Ufuk Bey'den. Tabii şimdi firmayı da biraz daha tanımak istiyoruz. Üretimde nereye dikkat ediyorsunuz?
Üretimde kaliteli işçilik, kullanılan malzemelerdeki kalitenin birinci sınıf olması ve insanlarımızın tercihini çok daha büyük bir şekilde oransal olarak tercih olayını geliştiren, onlardaki düşünceyi çok daha üst seviyelere getiren görselliği hedef edinmiş bulunmaktayız. Ürünlerimizde birinci kalitenin yanı sıra görselliğinde çok büyük etkisi olduğunu, insanlarımız üzerinde de bir etki sağladığını görmüş bulunmaktayız.
Gerçekten de şık, modern ve konforlu mobilyalar var ve fiyatları da oldukça uygun diyebiliriz.
Yani şöyle, fabrikalarımızın üretmiş olduğu imalattan halka satış hususu çok daha uygun fiyatlara bizim halkımız ile buluşmamızı sebebiyet verebiliyor. Onun haricinde sadece alıp satıp, yani sermayesi daha büyük olan firmaların stok edip ardından stoklamış olduğu malzemeleri daha uygun fiyattan değil de daha yüksek fiyattan satmaları mümkün olabiliyor. Lakin çok daha büyük olanlar için bu husus geçerli. Onun haricindeki bütün şeylerde bizlerin gördüğü imalathanesinden çıkartmış olduğu ürünleri direkt halkla birleştiren bir anlayış, bir mobilya üreticisi daha uygun bir şekilde ve daha hızlı bir şekilde bunları ön plana getirebiliyor ve milleti bu şekilde mobilya hususunda birleştirebiliyor.
Evet sevgili izleyiciler, bugün Kocaeli'nden sizlere Gebze Mobilyacılar Çarşısı'ndan Aktaş Mobilya'dan seslendik. Evinizin ihtiyacı ne varsa şık ve modern tasarımları bulunduran Aktaş Mobilya'ya uğramanızı sizlere öneriyoruz. Şimdilik Allah'a ısmarladık.